Arkadaşlar, bu videolar biraz fazla zaman alıyor maalesef. O yüzden şu Boğaziçi setini bir göstereyim. Duke University diploması. Evet, onur belgesi burada. Diploma burası arkadaşlar. Onur belgesi burası. Burada da birincilik plaketi var. Şimdi de Venedik şeyine bakabiliriz, tablosuna. Şimdi Almanca ile ilgili bence en iyi kaynaklardan birisi bu arkadaşlar. Zlatenschaft. Weltliteratur diyor, gördünüz mü? Dünya edebiyatından özdeyişler yani. İşte sanki <coughs> 10.000 kitap okumuş gibi arkadaşlar. Burada binlerce kitaptan şey var, alıntı var, yazısı da küçük. Yani modern insanın problemi hiçbir şeye zaman bulamamak. Gerçekten bu videolara bile zaman bulamıyoruz. Yani video üretmek hiç kolay bir şey değil. Tamam mı? Bu yakın zamanda aldığımız şu kitap çok iyi arkadaşlar. İçinde çünkü tüm düzensiz fiilleri kullanmış. Bu fiillerin örnekte kullanılması mükemmel bir fikir. Tamam mı? Fiilleri kullana kullana aklınıza yatıyor zaten. Fiilleri öğrendikten sonra gerisi kolay yani. Fiil çekimlerini bildikten sonra <clears throat> ya sözlüklü ya da sözlüksüz bir şekilde anlıyorsunuz okuduğunuzu. Yani elektronik sözlük ya da yanında taşıdığınız bir sözlük. Yani fiil çekimleri yerleşene kadar da sarı fare gibi bir şeyle geziyorsunuz. O şekilde Almanca arkadaşlar. Evet, bu Münih'te basılmış monolingual bir kitap mesela. Bu da fena değil. Oldukça kolay anlaşılıyor. Bu kitabı yeni bulduk. Dün. Evet. Aslında bir tane daha Hollandaca kitabımız var yeni, neyse. Ona zaman yetecek mi bilmiyorum. Burada Hollandaca bir gramer kitabımız var arkadaşlar. Burada da Grammar Practice diye bir kitap var. Bu da tabi şey yani çok fazla cümle kullanıyor. İngilizce Almanca karşılaştırmalı şeyler. English Grammar in Use İngilizce öğrenenler için çok iyi bir kaynak. Zaten İngilizce öğrenmeyenler için henüz yol uzun görünüyor arkadaşlar. Çünkü kaynaklar, çoğu kaynakta İngilizce bilmeniz gerekiyor. Mesela şu iki kaynak İngilizce bilmenizi gerektiriyor. Bu sarı fare bile İngilizce bilmenizi gerektiriyor. İngilizce bilmeden ilerlemeniz zor biraz, o yüzden yani İngilizce de öğrenmeniz gerekiyor maalesef. İngilizce bilmeden ilerlemeniz zor gerçekten. Bu da Hollandaca İngilizce sözlük mesela, örnek olarak kitap okumanız için.
Mesela Türkçe, Hollandaca Türkçe iyi bir sözlük bulamadım. Hep külüstür iri yarı sözlük oluyorlar. Ya bunun gibi açıklayıcı değil hiçbirisi. Bir de bunlar İngilizce akraba diller olduğu için karşılaştırmak çok iyi geliyor bence. Öğrenmenin en iyi yöntemi arkadaşlar karşılaştırmak. Evet, bu video yeterli oldu sanırım. İyi günler. Have a nice day. Bye.